Ellerinle yaptığım pastayı beğendin mi?
Bu ne cüret böyle? Sen kendini ne sanıyorsun? Sen kendini ne sanıyorsun? Bu küpeler, bilezikler, kolye, bu eşarp, bu elbise, üzerindeki her şey Sakshi'ye ait. Üzerindeki kıyafetlere Sakshi'den başka kimsenin dokunmaya hakkı yok. Ne hakla giyersin? Ne hakla dokunursun? Ne hakla dokunursun? Bana cevap ver. Neden giydin? Üzerindeki her şey Sakshi'ye ait.
Bunu babama söylemek zorundayız. Bu elbiseyi bize Anjali yenge verdi ve Purvi'ye hediye etmemizi söyledi.
O elbise ve takılardan kimseye bahsedeyim deme sakın. Çünkü eğer baban annenin resmini Purvi'nin değil de senin yaktığını öğrenirse seni mahveder. Her şeyi biliyorum. Odaya nasıl girdiğini, mumu nasıl yaktığını, perdelerin ve resmin nasıl yandığını. Bunu babana anlatmamı ister misin? Purvi içine uyku hapı koyduğum yemeği yerse harika olacak. Ne oldu Manas? Purvi yemeğini yedi mi bakalım?
Hayır, Purvi abla dedi ki insan cezası neyse ona razı olmalıymış. Hadi gidelim Manas.
Cuhi, sen hiçbir işe yaramaz mısın? Daha düne kadar Purvi'nin en büyük düşmanıydın ve şimdi arkadaşı oldun. Purvi bu kıza ne yaptı böyle? Çocuklar! Manas! Manas, Manas dur. Buraya gel. Gel gel. Önce otur, otur hadi. Söyle bakalım. Siz ikiniz eskiden Purvi'ye yapmadığınızı bırakmıyordunuz değil mi? Ve Cuhi onu hiç sevmiyordu. Şimdi ne değişti? Yoksa Purvi için üzülüyor musun?
Çünkü Purvi abla Cuhi ablamın suçunu üstüne aldı.
Ne suçu?
Resmi yakan Cuhi'ydi. Purvi bir şey yapmadı. Purvi abla suçu üstüne aldı. Cuhi ablamı ceza almaktan kurtardı. Olamaz. Bu bizim sırrımız olacaktı. Aslında sana söylememeliyim.
Sırrın sır olarak kalmaya devam edecek. Çünkü bunu kimseye söylemeyeceğim.
Söz mü?
Söz veriyorum.
Teşekkürler yenge.
Çikolatanı ye hadi. Ben sizin sırrınızı kimseye söylemedim. Siz de benim sırrımı kimseye söylememelisiniz. Çünkü eğer baban bunu öğrenirse seni Purvi'den çok daha ağır cezalandırır.
Bu eşyaların hepsi Sakshi'nin odasında duruyordu. Hepsi onun odasındaydı. Kimsenin o odaya girmeye hakkı yok. Onun eşyalarını nasıl aldın? Söyle bana. Bu eşyaları nasıl aldın?
Virendra ile çocukların arası daha yeni düzeldi. Birbirleriyle yakınlaşmaya başladılar. Eğer ona Sari'yi çocukların verdiğini söylersem Manas ve Cuhi'ye yapmadığını bırakmaz. Bütün emeklerim boşa gider. Manas ve Cuhi'nin babalarıyla arası yeniden bozulur. O yüzden bunu ona söylemeyeceğim.
Abi ben Purvi'nin Sakshi'nin odasına girdiğini gördüm.
Ama senin karın olduğu için o odaya girmesine izin verdiğini düşündüm. O yüzden sesimi çıkarmadım.
Hayır, hayır, hayır. Hayır, o yalan söylüyor. Neden ona gerçeği söylemiyorsun? Ben Sakshi'nin odasına girmedim. Neden yalan söylüyorsun?
Aa, Purvi, neden böyle yalanlar söylüyorsun? Kemerine taktığı anahtarları görmüyor musunuz? Bundan daha iyi bir kanıt olamaz.
Bunlar Sakshi'nin odasının anahtarları. Bu anahtarları odamda saklıyorum ve sen o odada kalıyorsun. Demek anahtarları çaldın ve eşyaları alıp gizlice üzerine giydin. Çaldın değil mi? Cevap ver.
Lütfen. Lütfen bana hırsız deme. Ben yemin ederim anahtarları çalmadım. Bana bağırma. O anahtarları Anjali verdi.
Ne? Tencere dibin kara, benimki senden kara. Kendini kurtarmak için beni mi suçluyorsun? Tahmin edebiliyorum. Senin ilk karın öldüğü için bütün kıyafetlerinin, takılarının, mülklerin sahibi olduğunu sanıyor. Öyle düşündüğü için de kıyafetleri giyip partiye geldi. Ve şimdi böyle olunca ve sen de sinirlenince suçu bana atıyor. Purvi, bu çok çirkin bir davranış. Eşyaları çaldın ve şimdi bana mı hırsız diyorsun?
Hayır, hayır. Hayır, o yalan söylüyor. O yalan söylüyor. Yemin ederim yalan söylüyor Virendra. Hem ben neden Sakshi'nin sarisini giyeyim ki?
Çünkü Sakshi olmak istiyorsun. Sakshi'nin yerine geçmek istiyorsun ve bu imkansız bir şey. Başkalarının eşyalarını almaya hırsızlık denir ve ben bu evde hırsızlığa izin vermem. Özellikle de Sakshi'nin eşyalarını çalan birini hiçbir zaman affetmem. Hiçbir zaman. Hadi çıkar şunları. Üzerindekileri hemen çıkaracaksın ve bana vereceksin. Hadi.
Virendra, Virendra.
Hadi. Hadi dedim.
Herkesin önünde neler
Hayır dayı, yapma. Bugün değil. Bugün senin sözünü dinlemeyeceğim. Herkesin önünde büyük bir hata yaptı ve sonuçlarına katlanmak zorunda. Hadi. Ne bakıyorsun bana? Çıkar üstündekileri.
Hadi dedim. Çıkar. Giydiğin kıyafetler de Sakshi'nin. Şimdi hemen git ve onları değiştir. Hemen dedim, çabuk. Hadi.
İşte şimdi kendine geldi. Şu satılık gelin çok şımartılıyordu. Şimdi anlamıştır. Satılık bir gelin hiçbir zaman bu evin sahibi olamaz.
Bu ne cüret? Sen kendini ne sanıyorsun? Bu küpeler, bilezikler, bu kolye, bu şal, bu elbise. Bütün bunlar Sakshi'ye ait. Bunları ne hakla giyersin? Çıkar şunları. Sana çıkar şunları dedim. İçeri git ve üzerini değiştir. Dur, elini yakacaksın. Bir gün borcunu ödeyip bu evden ayrılacaksın. Peki biz sana olan borcumuzu nasıl ödeyeceğiz?
Priyu, ben hiçbir şey çalmadım Priyu. Ben hırsız değilim. Bu insanlar beni yanlış yere suçluyor.
Ben hırsız değilim. Priyu, bu insanlar için neler yaptığımı sen de biliyorsun. Onlara hep saygı duydum, onları sevdim. Ama yine de beni yanlış yere suçluyorlar Priyu. Priyu, bu insanlar bana gelinleri gibi davranmıyor. Bu insanlar beni anlamıyorlar. Beni satılık gelin olarak görüyorlar. Priyu, satın aldıkları geline istedikleri gibi davranabilirler. Onu istedikleri zaman herkesin önünde aşağılayabilirler. Kimse ona değer vermez. Satılık gelinler sanki bir eşya gibi muamele görür. Kalbini, kendini, onurunu, parayla hepsini satın alabileceklerini düşünürler Priyu. Bugün ben satılık gelin olmak yerine ölmeyi tercih ederim Priyu.
Abla, öyle söyleme lütfen. Lütfen ağlama. Ben gerçeği söylediğini biliyorum. Ve göreceksin, gerçekler bir gün ortaya çıkacak. Ağlama lütfen.
Hayır.
Bu harika bir fikirdi ablacığım.
Purvi'nin Virendra'ya o eşyaları çocukların verdiğini söylemeyeceğini biliyordum. O yüzden kıyafetleri çocuklara verdirdim. Bu kapı nasıl açılmış olabilir? İçeride kim var? Gidip bakayım. Vay canına, doğruymuş. Tanrı bir kez verdi mi gerçekten de yağdırıyormuş. Anjali, bugün Tanrı sana çok büyük bir fırsat sundu. Bu fırsatı sakın kaçırma. Bundan daha büyük bir olay olamaz. Harika. Şimdi Virendra, Sakshi'nin kıyafetlerini ve takılarını başkasının giydiğini görünce sinirden çıldıracak. Juhi'nin doğum günü, Purvi'nin kıyamet günü olacak. Vay canına. Çok zekisin Anjali.
<laughs> Çok zekisin ablacığım. Kıyafetleri hediye etmeleri için çocuklara verdin, tam çakalsın. Affedersin yani çok zeki ve kurnazsın demek istemiştim değil mi? Harika fikir bence.
Bu hediye kimin biliyor musunuz?
Kimin?
Purvi'nin.
Vay canına.
Vay canına.
Zavallı Purvi doğum gününe hazırlanmak için çok uğraştı değil mi? En azından bir hediyeyi hak ediyor.
Evet.
Evet, evet.
Ve eğer hediyeyi ona siz verirseniz daha da çok sevinir değil mi?
Evet.
Evet.
Ona söyleyin parti için bu kıyafeti giysin. Tamam mı? Bakın bu hediyeyi benim verdiğimi ona söylemeyin sakın. Çünkü o zaman giymeyebilir. Biliyorsunuz beni sizin kadar çok sevmiyor değil mi? O yüzden bu hediyeyi sana biz aldık deyin. O zaman kesinlikle giyer, tamam mı? Hadi hemen gidin hediyeyi verin, tamam mı?
Tamam, şimdi gideceğiz. Ve sen ne dediysen onu yapacağız.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.